Ha?
Şuraya. Şurada balık duruyorlar.
Ha, turist. Nerede? Ha, burunda mı? Look.
Yes, yes.
Did you see fish? Kefal. He's my brother.
Nice to meet you.
Did you catch any fish?
Nothing.
Nasıl?
Kefal oluyor.
Ha? Kefal kefal ya. Var ama o ileride geziyor böyle sağda solda. İleride ya. I think
Wow.
yes, I think come here, follow me. <laughs> Follow me.
If you cut, I'm come. If you cut, I will come.
Yes. Okay. Evet. Orada bir sürü var. Burunda. Şimdi oraya doğru gideceğim. Rus arkadaşımla davet ettim gel diye. Dedi sen yakalarsan dedi geleceğim dedi. Şimdi bir tane yakalayalım. O da gelsin. Balık vuruyor mu?
Sağlam vuruyor sağlam.
Vuruyor mu?
Yok tabii sağlam.
Allah Allah.
İleri bak ileri gidiyor.
Of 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 sürüye bak. Hey, come here, come here.
Avcı var herhalde.
Arkadaşı da çağıralım da gelsin.
Ben geldim balık geldi görüyor musun?
Oğlum balık vardı zaten. Ama kıyıya yaklaşmıyordu. Bak buraya yaklaşmış.
Yemek versin lazım.
Yemlem. Dur bakalım bir tane, birkaç tane alalım da.
Kıyıya ileri atma şöyle balık var.
Kıyıda da var zaten.
Ha?
Kıyıda da var.
Kıyıya at ileri at.
Sıkıntı yok ya. Balık var da balık nazlı nazlı vurmuyor ya.
Oy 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 ileri bak ileri.
Of abi ileride sürü var ya. Gerçekten var ya balığın sürüsü var da balık muraylanıyor.
Ayağım.
Atma atma atma. Yavaş ya. Oğlum ileri atma ya.
Of, kafalarına attım bak, kafalarına.
Çok ileri atma.
Şimdi vuracak bak. Hadi oğlum be. Aha vurdu be. Hadi bir de al. Hadi alırsın ağzına sen hadi.
Aa ben de attım abi. Bu kadar attım abi.
Hadi ağzına alırsın sen ona hadi.
Vallahi vallahi.
Of be, aldım. Uf, bayağı büyük bir şey bu. Of of of, çok güzel be.
Oy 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 oy.
Nasıl zıpladı gördün mü? I cut. Hello. That's very big. Of, çok büyük ya. Oha. Of be abi, çok güzel kalam alıyor ya.
Bayağı büyük ha.
Bayağı büyük.
Zıpladı ya.
Abi gerçekten var ya, bir avcı balığı gibi şeyini veriyor ya. Zevkini veriyor.
Bak
Buradan geç, buradan geç. Geç, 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 geç. Geç. Avcı balığın verdiği zevkini gerçekten veriyor ya. Çok büyük balık ya.
Benim de kadar ha bu.
Yerlerde yosun var. Ayağım kayacak diye korkuyorum ya.
Arkada balık var ha.
Ha?
Arkada balık var.
Dur dur ben şunu çıkarmaya düşünüyorum şu an. Çıkartabilirsem tabii.
Baba arkada balık var.
Çok büyük ya. Acayip derecede büyük. Hadi oğlum. Of be. Şuna bak be. Of. Abi şu kefalin güzelliğine bakar mısın ya? <laughs> Vallahi billahi. Very big. Bayağı büyük bir kefal ya. Süper süper. Gerçekten güzel balık. Çıkartalım şunu da. <clears throat> Aa bak. Aldım ya.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bak şimdi bak.
Balığın aldığına bak bir şey var.
Maşallah maşallah.
Balığın aldığına benim yine balığın aldığına bak.
Kefalin büyüklüğüne bak ya. Arkadaşım ya. Böyle bir kefal nerede bulabilirsin? Maşallah maşallah. Of abi çok büyük bir avcı vardı ya. Abi dehşet bir şeydi. Of of be, of be, Allah'ım. Allah'ım süper bir şey ya. Of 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 of. Çok güzelsin be. Hadi git git git. Abim süper ya. Kaçma be. Kaçtın mı lan? Allah'ım kaçtın mı ya? Siktir ya. Allah'ım ya. Allah'ım çok güzel balıktı ya. Nasıl kaçar ya? Of. Abi böyle bir şey olamaz ya. Ya. Ya Rabbim. Ya of.